Bugün katalizörler ve enzimler hakkında konuşacağız. Enzimleri anlamak için kimyasal reaksiyonların gerçekleşmesi için enerji gerektiğini bilmemiz gerekir. Kimyasal reaksiyonların tepkime maddelerindeki kimyasal bağları kırdığını ve ürünleri oluşturmak için bu bağları yeniden düzenlediğini hatırlayın. Bir kimyasal reaksiyon ilerledikçe enerjinin nasıl değiştiğini görmek için bir enerji diyagramına bakalım. Bir reaksiyonun başlangıcında tepkime maddeleri bir miktar enerjiye sahip olacaktır. Ürünler, tepkime maddelerinin başlangıçta sahip olduğundan daha fazla enerjiye sahip olursa, bu reaksiyonun çevreden enerji emdiği anlamına gelir. Buna endotermik reaksiyon denir. Ancak, ürünler tepkime maddelerinden daha az enerjiye sahip olursa, bu reaksiyonun enerjiyi serbest bıraktığı anlamına gelir. Buna egzotermik reaksiyon denir. Her iki durumda da, ürünler oluşmaya başlamadan hemen önce enerji tepesindeki tepeye dikkat edin. Bu tepe, tepkimenin gerçekleşmesi için tepkime maddelerinin ihtiyaç duyduğu minimum enerjiyi temsil eder. Tepkime maddeleri, yeni ürünler oluşturmak için farklı bağlar oluşabilmesi amacıyla kimyasal bağlarını kırmak için bu enerjiye ihtiyaç duyarlar. Bir reaksiyonun gerçekleşmesi için gereken bu minimum enerji miktarına aktivasyon enerjisi denir. Aktivasyon enerjisine ulaşılmazsa hiçbir reaksiyon gerçekleşmez. Bazen bilim insanlarının bir reaksiyonun daha hızlı gerçekleşmesini sağlaması gerekir. Bir reaksiyonu hızlandırmak istiyorsanız, tepkime maddelerinin sıcaklığını artırarak enerjilerini artırabilir veya katalizör adı verilen bir şey ekleyebilirsiniz. Katalizör, reaksiyon tarafından değiştirilmeden veya kullanılmadan bir kimyasal reaksiyonu katalize eden veya hızlandıran bir maddedir. Katalizörler, reaksiyonun gerçekleşmesi için gereken aktivasyon enerjisini düşünerek çalışır. Daha az enerji gerektiren katalizörler, reaksiyonların daha hızlı ve daha verimli gerçekleşmesini sağlar. Çünkü reaksiyona giren parçacıkların daha fazlasının yeterli enerjiye veya aktivasyon enerjisine sahip olma olasılığı yüksektir. Ve katalizör konsantrasyonu ne kadar yüksekse, reaksiyon o kadar hızlı gerçekleşir. Katalizörler bir reaksiyon tarafından değiştirilmediğinden veya kullanılmadığından daha fazla tepkimeyi katalize etmek için kullanılabilirler. Kimyasal reaksiyonlar laboratuvarlarda yapılır. Ancak birçok kimyasal reaksiyon vücudunuzun içinde de sürekli olarak gerçekleşir. Canlı organizmalarda birçok reaksiyon katalizör gerektirir. Biyolojik katalizörlere enzim denir. Bir enzim her zaman proteinlerden oluşur. Proteinler, dört tür organik bileşikten biridir. Bunları ayrı ayrı daha detaylı olarak ele alacağız. Enzimler, ihtiyaç duyulan aktivasyon enerjisi miktarını düşünerek yaşamı mümkün kılar ve bu nedenle, aksi takdirde çok uzun sürecek reaksiyonları hızlandırır. Hayatta kalmak için enzimlere ihtiyacınız vardır.
Bir enzim tarafından etki edilen bir reaktan, substrat olarak adlandırılır. Her enzimin, yalnızca belirli bir substratın bağlanabileceği, çok özel bir yapboz parçası gibi, benzersiz bir aktif bölgesi vardır. Bağlandıklarında, enzim substrat kompleksi adı verilen şeyi oluştururlar. Bir enzim ve substrat arasındaki bu uyum o kadar özeldir ki, genellikle bir kilit ve anahtara benzetilir. Substrat enzime bağlandığında, enzim substrattaki bağları kırmak için gereken aktivasyon enerjisini düşürür. Substrattaki bağlar kırıldığında, aktif bölgeyi terk eden ürün adı verilen birden fazla bileşene ayrılır. Daha sonra, enzim aynı tip substratla başka bir reaksiyona katılmak için hala mevcuttur. Peki, bir enzimin ne kadar iyi çalıştığını hangi faktörler etkiler? Enzimler, belirli pH seviyelerinde ve belirli sıcaklıklarda en iyi şekilde çalışır ve diğer kimyasalların varlığı veya yokluğu da etkinliklerini etkileyebilir. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde, insanlar ve diğer organizmalar organizmanın doğal sıcaklığında ve pH değerlerinde en etkili olan enzimleri kullanmaya adapte olmuştur. Özetlemek gerekirse, kimyasal reaksiyonlar, reaksiyona girenlerin kimyasal bağlarını kırmak için enerji gerektirir. Bir reaksiyonun gerçekleşmesi için gereken minimum enerji miktarına aktivasyon enerjisi denir. Katalizörler, aktivasyon enerjisini düşünerek reaksiyonları hızlandırır. Katalizörler, kimyasal reaksiyonlar tarafından kullanılmaz. Biyolojik katalizörlere enzim denir. Enzimler proteinlerden oluşur. Enzimler, substrat adı verilen reaksiyona girenler üzerinde etki eder. Substratlar, enzimlerdeki aktif bölgeler adı verilen benzersiz yerlere bağlanır. Ve bir enzimin ne kadar iyi çalıştığını etkileyen faktörler arasında pH, sıcaklık ve diğer kimyasallar bulunur.